Hepinize tekrardan hoş geldiniz. Sizlerle nasıl Çılgın Tavuklar sitesinde para kazanılır onu göstereceğim. Çılgın Tavuklar sitesi bir oyun sitesi gibi bir şey. Burada size ilk başladığınızda 1500 akçe verip size tam 2 adet saatlik 90 adet yumurta veren tavuk satın almanızı sağlıyor. Peki bu tavuklar ne işe yarıyor? Bu tavuklar satın alındıktan sonra saatlik belirli bir yumurta veriyor size. Benim saatlik kazandığım yumurta 180. Yani bir saatte 180 adet yumurta garanti olarak cepte oluyor. Bu tavukların sonuncusu saatlik yumurtası 10.000 olan, yani takır takır bir para kazandıran bir tavuk. Yaşam süresi yeni bir güncelleme ile birlikte sınırsızı yükseltildi. Bu sayede bundan sonra sürekli tavuk satın almak zorunda kalmayacağız. Burada pofuduk var. Saatlik yumurtası 10.000. Zaten buraya bile sığmamış yumurta. Fiyatı 90 TL, stok 8. Almak için EFT veya havale yapmanız gerekiyor. Ama eğer ben akçe kasıp da satın almak istiyorum derseniz burada çilli var. Saatlik yumurtası 4000. Yani pofuduk kadar kazandırmasa da gene de bir para kazandırma değeri var. Diğer tavuklar benekli, domdom, kızarık, pamuk. Pamuktan 2 tane alabiliyorsunuz oyuna ilk başladığınızda ve 300 adet de altınız kalıyor. Bu 300 adet altınla da ben ne yapabilirim? Buradan depoya basıp burada depoyu yükselt var. Depo limitini buradan görebilirsiniz. Ben bir kere arttırmıştım. 2250 yumurta. Burada ise deponuzu 250 yükseltin. 250 altın eşittir 250 yumurta fazlalaştırma. Bunu eğer daha fazla ileri düzey bir tavuğunuz varsa bunu yapmanızı öneririm. Neden derseniz çünkü tavuk saatte bir 4000 adet yumurta üretiyorsa bu şey hemen dolar ve size daha fazla akçe zararı çıkarabilir. O yüzden küçük küçük masraflı tavukları almayı tercih edin. Ama eğer deponuzu yükselttiyseniz takır takır para kasmaya başlarsınız. Burada akçe satın al bölümü var. 2500 akçe 5 TL. 5510, 11020, en sonunda 62.000 akçe 100 TL. Nasıl satın alacağımızı burada tıklayarak öğrenebiliriz. Burada İş Bankası ATM ile akçe satın alabilirsiniz. Bu kredi kartı, bu da EFT ve havale.
Yani siz bankaya gidip İş Bankası'ndan ben şu IBAN numarasına bir miktar para yatırmak istiyorum derseniz buradan işte mesela 5 TL yatırırsanız Muhammed Bey'in hesabına size 2500 akçe ödenecektir. Burada ise Finans Bankası Enpara hesabı Merve Demirel, yani kardeşi herhalde. Onun bir şeyi var. Burada ödemenizi yaptıktan sonra şu numarayı veya e-mail adresine ödeme yaptığımıza dair dekont yani fiş göndermemizi istiyor. Burada lider tablosu var. Lider tablosu ne işe yarar diyorsanız burada bir sıralama var. Peki bu sıralama ne işe yarar? Bu sıralamada bonus kazanmak için tıkla yerine basıp oradaki toplama işlemini yaptığınızda size bir adet bonus kazandırıyor. Yani bu bonusları yaparak birinci olana 500 akçe veriyorlar. Zaten normal bir ödül çünkü bu kadar bonus kazanan biri için yani 500 akçe çok normal. Çünkü oradan kazanacağı birçok yumurta ona daha fazla kazandırabilir. Burada arkadaşlar bir bot sistemi ben kurmaya çalıştım. Kuramadım. Neden derseniz burada toplama işlemi yaptırın diyor. Yani öyle reklama geçtir şeydir olmuyor. 7 artı 9 diyor. 16 yazıp bonus yumurta kazana basıyoruz. Bonus olarak 5 yumurta kazanıyor. İlk bonus yaptığınız zaman 10 adet yumurta verir size. Ama diğer ilerleyen şeylerde size burada 6 gözüküyor. Sayfayı yeniliyoruz. Evet, bonus sayım 7. Bir adet bonus kazandığınızda, bir adet bonus yaptığınızda 5 adet yumurta size veriyor. Ve buradaki bonus sayınızdan bir adet daha çoğalıyor. Burada başka göstereceğim bir şey referans kodu var. Bu referans kodu size belirli bir şans tanıyor. Ne şansı? Sizin verdiğiniz linkten bir arkadaşınız üye olursa onun sattığı 100 yumurtanın %10'u size hediye olarak geliyor. Yani 1500 yumurta satarsa 15 adet yumurta sizin hesabınıza geliyor. Yani burada 196 eşittir yani 201 yumurta direkt oluyor.
Referanslar ödeme puanı kazandırıyor. Ama nasıl kazandırıyor? Genelde 5 tavuktan sonra kazandırmaya başlar. Yani sizin 5 adet tavuğunuz var. Referans koduyla bir sürü yumurta kasmak istiyorsunuz. Bu ödeme puanı ne derseniz herhalde göstermiştim. Ama yeniden göstereyim. Ödeme puanı kasarak bu para çekme alt limitini daha da çoğaltabilirsiniz. Arkadaşlar burada reklam ver şeyleri var. Bu reklamlarda ne oluyor? İşte size site üzerinde reklam verme şansı veriyor. Yani orada burada sürekli reklam çıkıyor. Lanet olası reklamlardan. Burada da yeni haberler gösteriliyor. Galiba tanıtmadığım bir şey kalmadı. Arkadaşlar kendinize iyi bakmak üzere. Abone olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, her şeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay.